Hello everybody, we're going on Basic English six with Tonguç and hello Tonguç, welcome.
Hello teacher, hello teacher.
How are you today?
Fine and you teacher.
I'm really very good. I feel very good. It's okay.
Oh my God teacher.
And till after today, um, I will try my chance um, to speak a little bit slower.
Hocam anlamıyorum gerçekten de ya. Birazcık Türkçe konuşsak.
Ama tamam da işte biraz daha yavaş konuşacağım dedim bu, sa- bu saatten sonra.
Ha tamam hocam.
Bu saatten sonra biraz daha yavaş konuşacağım dedim. Basic English altı yapıyoruz, doğru mudur?
O süper gidiyoruz.
Tamam.
altıya kadar geldiysek süper.
Sana bir şey soracağım. Ne demek basic?
Hocam e, basit yani. E, basit.
Hı.
Basit. Basit İngilizce.
Bak şu kağıdın şurasına bin kere temel yazdım. Bak buraya yama yapıştıra yapıştıra bir hal olduk ve hala öğrenemedin ya.
Aa, basit İngilizce hocam. Basit İngilizce.
Hala şunu alır mı?
Temel.
Ah bu altı senin olsun, tamam mı?
Tamam hocam.
Hadi bakalım. Pekala. Olumsuz yapıyoruz. Be plus not. Yani am is are'ı olumsuzlaştıracağız.
Bu ne yapıyor hocam adam elindeki kafatasıyla?
Abi burada bize bir mesaj vermeye çalışıyor olabilir.
Ne mesajı?
Bilmiyorum ama işte sana bir kelime. Bak skull. Doğru mu?
Aa, skull.
Kafatası.
Kap anladım hocam.
Evet, güzel. Olumsuz yapıyoruz. Be not. I'm ready.
To be or not to be.
Ne demek o?
Olmak ya da olmamak. <laughs> Shakespeare hocam.
<laughs> Çok güzel ya. Negative with am is are. Yani am is are ile, evet am is are ile.
Am is are'ı biliyordum zaten hocam.
Peki bir şey soracağım. Am is are nedir? Türkçesi ne demek? Nedir Türkçesi?
Ee, yok hocam Türkçe. Be demek. Be.
Bravo.
Olmak.
Olmak. Dolayısıyla am de olmak, is de olmak, are da olmak demek.
Evet hocam.
Bak şimdi. Am not, is not, are not. Okay?
Ne bunlar hocam?
Şöyle söyleyeyim. Hani değilim diyorsun ya.
Evet.
Değili vereceğiz aslında. Not'ın zaten tam anlamı ne biliyor musun? Değil.
Anladım hocam.
Bak şimdi. Kısaltmalarını verelim. I'm not. He's not.
Evet hocam.
She's not. He's not. We're not. You're not.
You're not.
They're not. Ama bazen şu olacak. They aren't. You aren't. We aren't. He, she, is.
Nasıl yazılıyor hocam onlar?
Değil mi? Bak şimdi.
Evet hocam.
He, she. <laughs> Kafamı karıştırdım benim ya. Bir dakika dur. He, she bu it olacak burada. Bir yanlışlık var bence. Değil mi?
Evet hocam. He, she, it.
Şunu bir tamam şuraya bir it yazmaya çalışalım mı? Evet. Şimdi bir de arzu edersen şöyle kısaltabilirsin. Isn't ve aren't.
Evet. Amn't diyebiliyor muyuz hocam?
Hayır, amn't demiyoruz ama şarkılarda bazen şöyle bir şey duyabilirsiniz. Üçünün kısaltması olan ain't.
Ain't.
Yeah, I ain't a student. Tamam mı?
Anlaştım hocam. Tamam.
Burası okey miyiz?
Okeyiz hocam.
Harika. Şimdi birkaç alıştırmayla gel şunu güzelleştirelim.
Tonguç isn't a teacher.
Tonguç bir öğretmen değil.
He is a student.
O bir öğrenci.
Neden he?
E, çünkü hocam Tonguç bir erkek hocam. Yani gerçekten has bir Türk erkeği.
Dolayısıyla.
E, cidden şey.
Ellerden belli. Tonguç elini uzat.
Fırına, taş fırın.
Görelim. Göre var mı? El var mı?
Yok hocam, yani ellerim kapalı şu anda.
Yok. <laughs> Tongül is a learner. She isn't a bus driver.
E,
Tongül nedir? Bir şeydir, öğrencidir değil mi?
learner ne demek hocam?
Evet, şimdi onu öğreteceğiz. Bugün aslında bizim derdimiz şu. Bana bir tane turuncu ya da yeşil bir şeyler var. Hah, yeşil kalem bence olabilir.
Evet hocam.
Şimdi bu çok önemli. Bakın arkadaşlar ve Tonguç. Bir fiil düşün. Teach.
Evet.
Bir fiil düşün. Learn.
Learn.
Bir fiil bakalım hemen. Drive.
Evet hocam.
Bak şimdi. İngilizce'de E R yani R var ya. E R eki bir fiilden o fiili yapan kişiyi üretir, tüket, türetir mi diyelim, ne diyelim işte.
Er.
Bak şimdi.
Aa, er gibi, yani asker gibi.
<laughs> Bak şimdi. Teach öğretmek.
Asker. Hocam e, soru sormak soru sormak işini yapan insana ne denir?
Ha, sen saçmala bakalım hadi. Allah seni. Söyle. Soru sormak işini yapan insan.
Evet.
Abi.
Asker hocam. Ask.
Lan Allah seni kahretmesin ya.
Ask er.
Ama bu kadar saçma bir espri olabilir mi ya?
Hocam şimdi buldum vallahi.
Bu asker. Aslında sorucu olabilir biliyor musun? Doğru söylüyorsun.
Sorucu.
Sorucu. Tabii tabii olabilir. Gerçekten bak.
Hava bükücü.
Hala <laughs> bak şimdi. Dur bir dakika bak. Teach, teacher. Teach öğretmek.
Evet hocam.
Teacher öğreten. Learn öğrenmek. Learner öğrenen.
Öğrenen. Ha.
Drive bak drive sürmek. Driver süren, sürücü.
Sürü, sürücü.
Dolayısıyla Tonguç öğretmen değil, o bir öğrenci.
Evet hocam.
Bak Tongül learn öğrenen neymiş o?
Tonguç.
Öğrenen. Yani Tongül bir öğrencidir.
Evet.
O şoför değildir.
Değildir. Is not.
Evet, resimden de gördüğün gibi değil mi?
Ha.
Bu kadar güzel. Şu kadar anlam veremedim ama neyse.
O çarpılmış hocam o.
<laughs> Tamam, çarpmış sana. George. George. Bak. George isn't a cleaner. George ne değil?
Yani temizlikçi değil.
Evet, clean temizlemek.
George bir temizlikçi değil.
Çok güzel. He is, evet, George isn't a cleaner.
Isn't diyorlar değil mi hocam?
He is a doctor. Fakat bazen mesela aktörde de olduğu gibi actor. Şimdi bak, illa her kelime şimdi temizlemek değil mi? Temizleyici. Duct. İçine şüpheli bir şeyler karıştırmak demek.
Oo.
Evet, bu kötü bir şey aslında. Ha, her seferinde bu kural yemeyebilir. Buradaki O R ekinde olduğu gibi.
Anladım hocam.
Okey miyiz? Engine, engineer. Bak burada aynısını yapmışız. Photographer. Okuyorum. Mister Blue is an engineer.
Mister Blue bir mühendis.
Evet, güzel. He isn't a photographer.
O bir fotoğrafçı değil.
Değildir.
Değil.
Bak gözüne çomak girmiş derler ya.
Ha. O zaman not gelince değil mi oluyor hocam?
Evet, not gelince değil oluyor. Peki bu arkadaş fotoğrafı çekmeli ama.
Hazır mıyız?
Hazırım hocam.
Jane isn't a worker. Hemen başka kalem. Bak şimdi. Work ne demek?
Work çalışmak demek.
Çalışmak. Worker çalışan. Değil mi?
Çal evet hocam.
Jane isn't a worker. Jane bir işçi değildir. She is a runner.
Runner.
O bir koşucudur.
Aa.
E R eklerine dikkat. My mother isn't a seller. Annem satıcı değil. Yani işte tezgah, tezgahtar vesaire neyse artık.
Değil.
Annem she is a manage manager. Bak şimdi manage şuradan itibaren al. Ne demek bu kelime? Yönetmek.
Yönetmek demek.
Bravo. Manager yönetici.
Yönetici.
Bazen bildiğini ya da bilmediğini belli etmiyorsun, farkında mısın?
Evet hocam.
Çok iyi. Bunu yemiyoruz. Oo, çok iyi.
Oo, bu adam ne yapıyor hocam ya? Korku filmine mi düştük hocam?
<laughs> Hem kes, hayır bak hayır, hem kesiyor hem gülüyor.
Bize mi saldıracak hocam?
Ama bir şey söyleyeceğim bak. Tutuşa baksana. Satır bu tarafa bakması lazım değil mi?
Aa.
<laughs> Çok saçma. Tony.
Kafasına kendi kafasına indirecek.
<laughs> Tony and I are marketers. Şimdi Tony ve ben. Market ne demek?
Ma evet hocam.
Pazarlamak. Güzel. Marketers.
Pazarlayıcı.
İşte bu kadar. We are not clerks.
Aa, bu ne demek hocam? Clerks.
Clerks şey gibi, tezgahtar gibi.
Ha.
Tony ve ben pazarlamacıyız kardeşim. Biz tezgahtar.
Ha. Anladım hocam.
We aren't, we are not. İstediğin gibi. Amy and you aren't surgeons.
O ne demek hocam?
Amy ve sen cerrah
Evet. Ha, cerrah değiliz.
değilsiniz.
Değiliz.
Evet, değilsiniz. Amy ve senden bahsettiğim için you are butchers.
Amy mi Butcher hocam? Nasıl bir cümle bu ya?
Bir şey söyleyeceğim. Rezilliğe bak. Butch çok kötü bir kelime, biliyor musun?
Bilmiyorum ama Butcher kasap demek değil mi?
Tamam. Kötü bir anlam. Evet, yani butch kelimesi burada tabii ki söylemeyeceğiz ama her neyse. Butcher kasaba dönüşüyor yani, tamam mı?
Allah Allah.
Butch başka bir fiil.
Anladım hocam.
Süper. Peki devam ediyoruz. Hadi al bakalım.
Hocam bitmek bilmiyor bu ders ya. Çok eğlenceli ve inanılmaz eğleniyorum.
Tamam tamam yok, bitiriyoruz ya, abartma, bir dakikada bitiriyoruz. Tamam, hadi hızlı.
<laughs>
Janet and Rachel are listeners. They aren't speakers. Janet ve Rachel ne değiller? Dinleyici değiller. They are speakers.
Dinleyiciler e, konuşmacı değiller.
Değiller mi? Ha, okey, tamam. Bir şey söyleyeceğim, dikkatimi dağıttım biliyor musun? Tamam, her neyse.
Hocam ben sizi toparlarım hocam, merak etmeyin.
Tamam, din, dinleyiciymiş onlar. Konu. Kamil is a gardener. He isn't a farmer. O garden, bahçe işleri yapmak.
Kamil e, Kamil Kamil adam ya.
Bir de sana bir şey öğreteceğim. Bu da çok önemli. Bir isim bazen fiil olabilir. Mesela finger ne finger?
Finger parmak hocam.
Aynı zamanda parmaklamak. Mesela don't finger me.
Oha, nasıl bir laf bu ya hocam, çok terbiyesiz bir laf ya.
Oha yani. Tamam mı? Evet. Hayır. Ne alakası var abi? Keki parmaklama dedim. Şey yani beni doğru.
Ha, anladım.
<laughs> Garden, gardener, he isn't a farmer.
B.
Kamil neymiş?
E, bahçıvan çiftçi değil.
Bahçıvan. Dolayısıyla o ne değil? Mükemmelsin. Bugün gerçekten çok iyisin biliyor musun?
He, is not not olunca değil demek hocam.
Sen bugün sevilmeyi hak ettin.
Çok basit bir konuymuş.
İşte ödüllü sorun geldi.
Teşekkürler hocam. Çok basit bir konuymuş. Teşekkürler hocam.
Sevgiyle kal. Pekala.
E, video bombardımanı mı var hocam? Hayır.
tonguç akademi nokta com video bombardımanındayız.
Tamam hocam.
Okay, I'm finishing my program today. Never forget to yeah to watch the previous ones and next ones and tonguç akademi nokta com.
Oh yeah. Yeah yeah yeah. Red.
We're waiting for our listeners here and at the same time be
Rap. Jennifer Lopez, Michael Jackson. Oh yeah.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Bye bye hocam.
Saçmaladın çünkü.